Aynı yetki ayarını tekrar beraber yapalım arkadaşlar. Şu yeni sistem ilgili veri tabanını kaldırıyorum. Kullanıcısını da kaldırayım. Bunu tekrar admin Tarık kullanıcısına kaldırıyorum. Seçip bu kullanıcıyla ilgili işlem yapmak için bu kullanıcıyı da kaldırabilirim. Tamam, kaldırıldı. Şimdi buraya dikkat edin. Bunu kapatıyorum. Baştan açıyorum. Kurulumu da baştan açacağım. Çünkü bu dosyayı oluşturduktan sonra bazı ayarlar yapacağım. Yine wampserver çalışıyor altta. Üzerine tıkladım. P H P MyAdmin'i açtım. Şimdi önce web sitemi kurmadan önce benim veri tabanını oluşturmam ve içine yetkili bir kullanıcı koymam gerekiyor. Veri tabanlarına geldim. Yeni sitem isminde, yeni sistem D B'de, yani veri tabanı database de diyebilirsiniz. Yeni sistem isminde bir karşılaştırması U T F sekiz generalci olan bir veri tabanı oluştur dedim. Veri tabanı yeni sistem oluşturuldu dedi. Okey. Bu veri tabanına bağlanmak için bir kullanıcı da oluşturmam gerekiyor. Bunun için üstte kullanıcılar bölgesine giriyorum. Burada benim yeni bir kullanıcı eklemem gerekiyor. Sisteme ekleyeceğim kullanıcının adı admin Tarık. Hangi makinede çalışacak? Yerel makinemde çalışacak diyorum. Lokal hostumda. Parolası ne olsun? bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun diyorum. Parolayı tekrar yazıyorum. Ardından aşağı doğru devam ediyorum. Parola üret demiyorum çünkü karmaşık bir parola üretiyor. Onunla uğraşmayacağım. Basit bir şey olsun. Yetkisi ne olacak? Veri tabanına bağlanan kullanıcı neler yapabilsin? Veri tabanına kayıt ekleyebilsin mi? Silebilsin mi? Değiştirebilsin mi? Tümünü seç diyorum. Verilerle uğraşabilsin, yapıyla uğraşabilsin, yönetebilsin. Bütün seçenekleri seçtikten sonra dilersem sınırlamalar da koyabiliyorum. Bağlantı sınırlaması. Bunu koymuyorum ama direkt bu kullanıcıyı bu veri tabanlarını yönetmek için ekle diyorum. Kullanıcı ekle dediğimde admin Tarık kullanıcısı bütün yetkilere sahip bir şekilde P H P MyAdmin'ime eklendi. Yani veri tabanlarının solda gördüğünüz veri tabanlarının hepsine bağlanabilir bu kullanıcı. Ben sadece yeni sisteme bağlanacağım. Şimdi burada yeni sistem veri tabanını seçtim. İçi bomboş bakın. Yetkilere geldim. Burada şu kullanıcıların hepsi buna bağlanabilir diyor. Şimdi ben bu yapının içine bir şeyler ekleyeceğim ama burada değil. Dikkat edin şimdi. Yeni site klasörünü açıyorum.
Yeni site klasöründe özellikle W P config sample dosyasına sağ tıklayıp Edit with Notepad plus plus diyorum. Bakın burada satır on dokuza geldim. Veri tabanı ismi diyor. Veri tabanı ismim neydi? Yeni sistem. Kullanıcı adım admin Tarik. Parolam bir iki üç dört beş altı. Localhost'uma U T F sekiz ile bağlanacak falan filan. Tamam, bu kadar. Yani yeni sistem, admin Tarik ve parola, bunları yazdım. Veri tabanı adı, kullanıcım ve parolamı yazdım. Tek tırnakları falan silmiyorum. Yazdıktan sonra bu dosyayı kaydedip kapatıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Dosyayı kaydedip kapattıktan sonra adını W P config sample değil W P config'e çeviriyorum. Adını değiştiriyorum yani. Sample kısmını siliyorum. W P config olarak kalıyor bu. WordPress klasörümün içindeki dosyalar bunlar. W P config olarak değiştirdim. Şimdi devam ediyorum. Artık veri tabanım var. Ayarları da kaydedildi. Şimdi tekrar kuruluma geçebilirim. Localhost'a geliyorum. Şimdi kurulumum daha sorunsuz olacak. Yeni site klasörünü buldum. Tıkladım. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta. İlk başta size sitenizin başlığını söylüyor. Sitem ne ile ilgili olsun? Web tasarımla ilgili bir site yapıyorum. Web tasarım dersleri. Kullanıcı adım admin mi olsun, ne olsun? Evet, admin olsun. Parolam, parolam altı beş dört üç iki bir. Zayıf diyor. Sonuna da T R ekleyeyim. altı, yine aynı parolayı yazıyorum. altı beş dört üç iki bir sonuna T R. Niye T R ekledim? Hem harf hem yazı olması önemli. Aşağı doğru devam ediyorum. E-postanız tarik yirmi m at hotmail nokta com. Şimdi bu nerede kullanılıyor? Bu sizin yaptığınız bazı işlemlerde size mailler geliyor. Web sitenizi yayınladığınızda bunlar da kullanılıyor. Arama motorlarının bu siteyi indekslemelerine izin ver seçeneğine dikkat edin. Evet istiyorum. Sitemi arama motorlarında göstermek istiyorum. Bu kadar. Bunu yazdıktan sonra <clears throat> bunlar web sitenize bağlanmanızı sağlayan bilgiler olacak. Yani yönetici paneline admin ve parolaya altı beş dört üç iki bir T R yazarak giriş yapacağım şimdi. WordPress'i kur diyorum. Bekliyorum. O şimdi WordPress'i kuruyor kendisi. İlgili ayarları yapıyor, dosyaları yerleştiriyor, temayı kuruyor falan filan. Kurulum bittikten sonra WordPress kuruldu. Daha fazla adım mı bekliyordunuz? Özür dileriz. Hepsi bu kadar diyor. Aslında yaptığımız şey bir dakikada bir site kurmak. Ama öncesinde veri tabanı bağlantısını yapmamız gerekiyor. Giriş yapıyorum.
Neydi bilgilerim? Admin altına da altı beş dört üç iki bir T R yazdıktan sonra giriş diyorum. Şimdi açılacak şey aslında blog sistemlerinde kullanılan yönetici panelleri. Daha önce blog oluşturduysanız buna aşina olursunuz. Sol tarafta gördüğünüz paneller WordPress'in içine yazı eklemenizi, kategori eklemenizi ya da medya yani video, resim gibi şeyler eklemenizi ya da sabit sayfalar eklemenizi, işte hakkımızda falan gibi, iletişim sayfaları gibi ya da yorumları kontrol etmenizi, web sitenizin temasını değiştirmenizi, web sitenize takvim ya da benzeri eklentiler, son yorumlar gibi eklentiler kurmanızı ya da web sitenize üye olan kullanıcıları kontrol etmenizi ya da ek araçlar içe aktarıp ya da dışa aktarmanızı, sitenizle ilgili kalıcı bağlantılar, ortam, tartışma, okuma yazma gibi ayarları yapabileceğiniz bölümler içeriyor. Aslında bir web sitesiyle ilgili her şeyi içeriyor. Peki web sitem nerede? En üstte siteyi görüntüle yazan yere sağ tıklayıp yeni sekmede açayım. Bu yönetim paneli de kalsın, orayı da görelim. İşte web sitemiz burada. Ama içi bomboş. Bununla ilgili, yönetimle ilgili videoyu da birazdan anlatacağım.